Furkancığım nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Seninle hangi ders yapıyorduk biz?
Bölme işlemi.
Evet, matematik dersinde bölme işlemi yapıyoruz. Harikasın. Hemen başlayalım mı?
Evet. Tabii ki de.
Tamam. Sayılarımızı söyle bakalım. Kaçı kaça böl- böleceğiz? Hangi sayı bu?
Bakalım yetmiş beşe beşe.
Evet. Evet, yazalım hemen.
Şimdi
Yaz Furkancığım.
yetmiş beş bölü beş.
Harikasın. Nasıl yapıyorum Furkancığım?
Çubukla.
Evet, çubuk yapıyorum. Her çubuk çizdiğimde ne diyorum? beş.
Tamam.
Evet.
Başlayalım.
Evet.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz, kırk, kırk bir, elli,
Devam.
elli bir, altmış, altmış, yetmiş, yetmiş beş.
Evet. Süpersin Furkancığım. Aferin. Kaç tane çubuk oldu bir sayalım.
Tamam, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Harikasın Furkancığım. Yazalım.
Tamam.
beş tane on beş kaç ediyormuş Furkan?
yetmiş beş.
Harikasın.
Harikayım başta.
Evet. yetmiş beşin altına yazıyorum.
E, A, A, sil, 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 sil.
Süpersin. Tamam.
beşten beş çıktı sıfır.
Evet. Evet.
yediden yedi çıktı sıfır.
Burası.
Evet. Süpersin Furkancığım. Tamam. yetmiş beşi beşe böldüğümde kaç ediyormuş?
beş.
yetmiş beşi beşe böldüğümde on beş.
Pardon pardon. on beş.
Harikasın. yetmiş beşin içinde kaç tane beş var?
Söyleyeyim mi? on beş.
on beş. Harikasın. Evet. Bölünen sayım ne benim?
A, buraya.
yetmiş beş.
Burası. A.
Bölen
Bölen
beş.
bölen beş.
A, A,
Bölünen on beş.
Kalan?
Daha sonra.
Harikasın. Çok süper.